Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Onur Hocanız. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler dersimizin 7. ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz turizm ön yargıları değiştiriyor. Ve kafa kedimiz yine bizi karşılıyor. Merhaba, selam kedicik. İnsanların dinlenme, eğlenme, yeni yerler ve kültürler tanıma amacıyla yaptığı gezilere ne denirmiş? Turizm denirmiş arkadaşlar. Evet, konumuz da zaten neydi? Turizmin ön yargıları değiştirdiği. Biz burada turizmin faydalarını anlatmaya çalışacağız. İnsanların birbiri hakkında geliştirmiş olduğu ön yargıları nasıl kırdığını, nasıl değiştirdiğini anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle turizmin insanlığa katkılarına bakalım. Bir kere turizm sayesinde turistlerin gezip gördüğü ortak miras öğelerinin korunması ve tanıtılması sağlanır. Farklı kültürlerin birbirini tanıması ve birbirleri hakkında empati kurmaları sağlanır. Bu çok faydalıdır arkadaşlar. Farklı kültürden insanların birbirlerine karşı geliştirdikleri ön yargıları yıkmak, birbirlerini tanımak, hatta kendilerini birbirlerinin yerine koymak adına, empati kurabilmek adına çok büyük bir avantajdır turizm faaliyetleri. Farklılıkların bir zenginlik olduğu anlaşılır. Yani tüm insanlar bizim gibi olsa zaten bu hayat çok da çekilir bir hayat olmazdı. Yabancı dil öğretiminin kolaylaşmasını sağlar. Bir ülkeye turistler geldikçe o ülkedeki çocuklar, gençler turistlerle iletişim kurarken yabancı dillerini geliştirirler. Turistler birbirini tanıyarak, birbirleri hakkındaki ön yargıları kırarak dünya barışının ve huzurunun sağlanmasına da bir ortam oluştururlar. Ve yine turizm sayesinde tarih ve doğal güzellikler koruyup yaşatılabilir. Bu arada arkadaşlar burada bir sembol var, dikkatinizi çekmiştir. UNESCO. UNESCO hepimizin bildiği bir kuruluş. Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak bilim, kültür, sanat varlıklarının korunması, bunların geliştirilmesi için çalışan bir kuruluş. İşte bu ortak miras öğelerinin dünya çapında korunması ve tanıtılması UNESCO'nun görev edindiği bir sorumluluk olmuş. Peki buradan yola çıkarak insanlığın ortak mirasının nasıl korunduğuna, nasıl değerlendirildiğine bakalım. İnsanlığın kuşaktan kuşağa aktardığı maddi ve manevi değerlerin tümüne ortak miras adını veriyoruz arkadaşlar. Ortak miras.
Hemen ortak mirasla ilgili özelliklere bakalım. Tüm insanlığın binlerce yıl süresince oluşturduğu birikimdir. Tüm insanlık vurgusu önemlidir arkadaşlar. Bugün bütün insanlığa mal olmuş olan icatlar ve bunları geliştiren bilim insanları, mucitler, önemli kaşifler, bunlar artık insanlığın ortak mirası olmuştur. Yine yapılan pek çok tarihi eser, günümüze kadar ulaşan eserler, bunlar insanlığın ortak mirası olarak kabul edilmiştir. Tek bir ulusa değil, tüm insanlığa ait oldukları kabul edilir. Korumak ve yaşatmak da tabii ki sadece o halkın, o ulusun, o devletin görevi değil, tüm insanlığın ortak görevidir. Bu değerlerin korunması ve takibini az önceki sayfamızda belirttik. UNESCO kuruluşu yürütmektedir. Kültürler arası etkileşimi ve turistik faaliyetleri arttırır ortak miras ürünleri. Çünkü insanlar ortak miras ürünlerini gezip görmek ister. Bu sebeple farklı ülkelere turistik geziler düzenler. Böylece hem kültürler arası etkileşim artar hem de turizm faaliyetleri gelişir. İnsanlık tarihinin ve kültürünün yeni nesillere aktarılmasını sağlar. Evet arkadaşlar, biz öğretmenleriniz olarak ya da velileriniz olarak sizi bu ortak miras alanlarına götürüp geçmişte atalarımızın işte neler inşa ettiğini, ne gibi bize tarihi eserler, tarihi mekanlar bıraktıklarını göstererek size insanlık tarihinin ve kültürünün ne kadar eski köklü olduğunu anlatma imkanı buluruz. UNESCO her ülkede bazı önemli eserleri Dünya Miras Listesi'ne alır. Ve bakalım acaba ülkemiz Türkiye'den bu listeye giren hangi eserler var? Mesela Sivas'ta bulunan Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası arkadaşlar. Şurada görseli var, görüyorsunuz. Özellikle kapılarındaki işçilik muazzamdır arkadaşlar. Döneminin çok çok ötesinde bir sanatsal özellik taşır. İstanbul Tarihi Yarımadası, tarihi alanı. Yani Topkapı Sarayı'nı ve etrafındaki diğer sarayları, eski camileri içerisine alan tarihi yarımada dediğimiz kısım. Göreme Milli Parkı, Kapadokya, Peribacaları biliyorsunuz. Hattuşa Hititlerin başkenti, ikinci ünitemizde öğrendiniz. Yine Nemrut Dağı'ndaki o eşsiz heykeller, Komagene Krallığı'ndan kalma heykeller. Hierapolis, Pamukkale, Denizli, bu karma miras alanı olarak geçer. Yani hem doğal hem tarihi mirasa sahiptir.
Letonya ya da Santos dediğimiz tarihi mekan yine Antalya, Muğla illerini kapsayan. Safranbolu, Karabük'teki Safranbolu tarihi evleri, Truva Arkeolojik Alanı Çanakkale'de, Edirne'de bulunan Selimiye Camii, Çatalhöyük günümüze yakın ilk yerleşim alanı olarak kabul edilir. Çatalhöyük Neolitik yerleşimi. Bursa Cumalı Kızık, Osmanlı'nın doğuşuna tanıklık eden bu köy, Cumalı Kızık Köyü bugün koruma altına alınmıştır. Bergama'daki çok katmanlı kültürel peyzaj alanı Pergamon medeniyetinden günümüze ulaşmış. O da yine koruma altındadır. Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri kültürel peyzaj alanı. Efes Antik Kenti, Ani Harabeleri ya da Ani Arkeolojik Alanı Kars'ta. Afrodisyas Aydın'da, yine şu az önce bahsettiğimiz Denizli'de, Denizli'ye yakın Hierapolis bölgesinde. Göbekli Tepe Urfa'da, Aslantepe Höyüğü Malatya'da, en son zaten bu girmiş gördüğünüz gibi. Göbekli Tepe bulunduğunda çok büyük sansasyon yarattı. İnsanlığın inşa etmiş olduğu en eski yapıt olarak tarihe geçti arkadaşlar. Bunlar daha çok mimari eserler, tarihi kalıntılar. Bir de ortak mirasın farklı bir yönü var, farklı bir tarafı var arkadaşlar. Bilim mirası, sanat mirası, düşünce, edebiyat. Burada tabii ki yüzlerce örnek verebiliriz ama biz belli başlı ülkemizde ve dünyada çok bilinen öne çıkanlarını burada aldık. Mesela bilim mirasına Graham Bell'i örnek verebiliriz. Telefonun mucidi. Albert Einstein'ı verebiliriz. Nikola Tesla'yı, Louis Pasteur'ü örnek verebiliriz arkadaşlar. Sanat mirası adına Mona Lisa, Davut heykeli, düşünce mirasında işte ilk çağın büyük filozoflarından ve Türk İslam dünyasındaki büyük düşünürlerden Mevlana, Yunus Emre, Biruni'yi örnek verebiliriz. Edebiyat mirasından yine Mesnevi'yi, Mevlana'nın eseri Mesnevi, Suç ve Ceza'yı, yine Türk tarihinden Dede Korkut hikayelerini verebiliriz. Bu bilgimizle de dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Yine kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını muhakkak çözüyorsunuz. Bu yılı geride bırakmış bulunmaktayız. Seneye görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.